Evet, ee, bir arkadaşımız abla bana bele lastiği nasıl yapılıyor diye sormuş. Şimdi bazen Instagram'ımdan e, işaretleyerek gösteriyorum ama bunu özellikle çekip atmam istendi. Bu videoyu da kısa ve öz bir şekilde anlatacağım. Şimdi ben bunun eteğini bırakmıştım. Belini ayrı bir kemer yapıp gösterecektim. Ee, şimdi bu şekilde bir lastikle istenmiş. Bu lastikle gösterimini yapacağım. Biz bunun normalde yaparken belini elli yapmıştık. Şimdi bakın elli santim yanlardan diktim küçük parçalarımı, elli santim, şöyle elli santim bir kemer ayarladım. Ölçüyorum bakın, on iki santimde genişliğini ayarladım. Bu kısmı da elli santim tam belime göre ayarladım. Şimdi bir lastik kestim. Lastiği ortadan diktim ama lastiğin boyuna iyi bakın. Bakın lastik kumaşımdan daha az, yanlardan en az dörder santim. Yani neden? Beli hafif şöyle büzsün ve toplasın diye. Çünkü bu zaten esneyen bir e, lastik olduğu için bele yakın bir şekilde kestim. Çok az bir şekilde bakın. Şimdi bu yapmış olduğum kumaşın bakın iki taraflı diktiğim, burası düzü. Şimdi ben tersindeyim. Lastiğimi bakın, lastiğimi tam böyle ortalayacağım. Şöyle içine geçiriyorum bakın. Tam dikiş, yan dikişe, orta kısma. Bunu nasıl olduğuna şu şekilde bakın. Kumaşınızı şöyle ortaladığınızda, kumaşı katladığınızda eteğe dikeceğiniz şurada bir pay kalacak. Yani lastik içeride kalmış olacak ve şu kısımda etekle beraber dikerken, dikiş yaparken bir pay bırakmış olacağız. Şimdi ne yaptım? Ayarladım. Hemen buraya bir iğnemi takıyorum. Bakın iğnemi takıyorum. Kaymasın diye. Hemen karşı tarafa da, çünkü lastik kumaştan az olduğu için kaymaması için esneterek de dikilecek. Şimdi bakın şu şekilde karşı tarafı da hemen iğnemi ayarlıyorum. Eğer ki ben bunu neden gösterdim? Ee, üstten dikilmeli, büzdürmeli bir lastik sorulmuş. Şimdi onu da göstereceğim. Şöyle ayarlayalım. Bunu dediğim gibi yaparken şu kısımda hemen ben o iğneyi alıyorum. İçeride kalmasın diye. Ha, çıkarabilirsiniz. Kumaştan çıkar, sorun etmeyin ama şöyle bakın. Hemen o uç kısmını şöyle yapıp üstten de lastik kaymasın diye. Çünkü lastik daha küçük olduğu için lastiğimi hemen kaymaması için tutturuyorum. Şimdi tekrar döndürüyorum, döndürüyorum aynı köşeye. Karşı tarafta yaptığım köşeye bakın. Şimdi lastik dönmemesi gerekiyor. Şu şekilde tutun.
Şöyle bakın. Tam böyle ortasını ayarlıyoruz. Orada da bir iğnem var. Hemen onu içeriden alıyorum. İlk önce kumaşıma şöyle ucunu birbirine getirdikten sonra hemen lastiğe üstten iğne yapıyorum. Tekrar bu kısma da iğnemi yerleştiriyorum. Bakın bunu çok düzgün bir şekilde yerleştirmeniz için, kaymaması için şöyle asılarak, şimdi lastik gönderilmiş bu lastiğin üzerinden şu kısımdan iki tane dikiş diktiğinizde asılarak bu lastik böyle büzen bir lastik oluşur. Şöyle tekrar tutturayım. Lastiği sormuşlar nasıl olduğunu. Şimdi benim Instagram'ım olduğu için Face'im, belki YouTube'dan beni izleyen arkadaşlar e, bayanın neden ne anlatıyor diyor bilirler. Instagram'ımdan ve Facebook'umdan takip ederlerse biz bu yolla e, karşılıklı iş yapıyoruz. YouTube'daki attığım videolarımla Instagram'daki arkadaşlar beni takip ediyorlar. Şimdi şöyle bakın, yine bunu tutturuyorum. Şöyle tutturdum. Evet. Şimdi bakın bu esneterek dikilecek. Yani elinizi şu şekilde tutacaksınız, esneteceksiniz. Lastiğin üstünden esneterek iki üç tane dikiş geçirirseniz o e, büzgülü lastiği elde edersiniz. Şimdi ben bir iki tane e, makinede şöyle dikiş atacağım. Bakın şimdi ben dikiş ayarlarımı yaptıktan sonra lastiği de hafif asılıyorum. Çünkü neden? Kumaşımdan büyüktü lastiğim. Hafif böyle isterseniz sülfüre dikişli de yapabilirsiniz. Değişik olsun, değişik görünsün istiyorsanız. Bu lastiğin üzerinde yapılan iki üç tane çeşit dikiş. Bunu daha büzgülü yapmak istiyorsanız da kumaşınızı biraz daha fazla yapıp, çok fazla böyle kumaşınızı, lastik içeride küçük olursa bakın bu şekilde. Evet, şöyle dikiyorum. Bu dikişi üstünde bir iki tane fazla yaparak çoğaltabilirsiniz. Bakın şimdi şöyle göstereceğim. Yani lastiğin üzerine, benim yalnız lastiğim şey kumaşım daha azdı. Büzgün biraz fazla olmayabilir. Bu lastiğin üstünde birkaç tane şimdi dikiş gidilecek.
Bakın, eğer ki kumaşınız lastikten daha fazla olursa bu büzgüler daha fazla olur. Bana gönderilen örnekte lastik daha böyle büzgülü. O yüzden onda kumaş fazladır. Ben bu eteğe kumaşı fazla tutmadım. Yani lastik az, kumaş çok fazla olacak. Lastiği içeride tutturduğunuzda, asılarak diktiğinizde bu büzgüyü elde edersiniz ve fazlasıyla elde edersiniz. Hadi şimdi de belimizi, kemerimizi eteğimizin beline yerleştirelim. Nasıl yerleştireceğiz? Eteğimizi çeviriyorum. Bakın, eteğimin şu dikiş yeri şu kısımda duracak. Şöyle yapalım. Lastiğimiz böyle hazır. Eteğimizi üstüne tersine şu şekilde çevireceğim. İç kısmına sokacağım. Bakın şöyle. Ne yaptım? Eteğimi burada bıraktığım bir pay vardı ya, kemerin lastiğin altında, bakın lastiğin altında. Sülfüresini yapmadım ki beraber yapacağım. Hemen oraya, hemen oraya şöyle payımın olduğu yere iğneliyorum. Şimdi birazcık tabii ki hafif bir asılma var. Ben çok koymadım. Kumaşım çok fazla değildi. Hani daha fazla büzgülü isterseniz dediğim gibi kumaşı biraz fazla tutup lastiği belinizin boyunda tutarsanız o zaman bunu kendi mesela pantolonlarınızda da yapabilirsiniz. Belinizi ölçersiniz. Lastiği belinizin ölçünde yaparsınız. Mesela diyelim ki beliniz altmış beş. Lastiği altmış beşten yaptınız. Ne yaparsınız? yetmiş beşte kumaşı yaparsınız veya seksen beş yaparsınız. Hiç fark etmez. Öyle büzerek yaparsınız ki o pantolonunuzda çok büzük bir lastik oluşturabilir. Bunu genelde çocuklarda yapılıyor. Tabii genelde çocuklarda. Bir de bol pantolon, e, bu bol paçalı pantolonlarda bu lastikler yapılıyor. Ama e, bayanlarda çok fazla açıkçası hani çok büzgülü olmuyor. Çocuklarda daha fazla yapılıyor. Bakın, hem eğriliğim vardı kumaşımda. Onu düzeltmiş oluyorum. Bu şekilde asılarak, bakın çünkü lastiğim biraz büzdüğü için kumaşı da asılarak yerleştireceğim. Şimdi ben bu iğnelediğim yerden makineden dikeceğim. Dikmeden şöyle de bir göstereyim. Bakın bu şekilde de yerleşmiş olacak. Şimdi bunu makinede ben buralardan iğnelediğim yerden lastiğimi şu şekilde belimden oturtturup dikiyorum. Evet, şimdi bakın dikimini yaptım. Kenarlarında fazlalık yerimi kesip sülfüramı da yaptım. Eteğimi çeviriyorum.
Şimdi bu kemeri dediğim gibi daha fazla büzgülü olsun isterseniz bunun büzgüsünü dediğim gibi daha kumaşınızı, e, lastiğiniz bu kadarsa kumaşınız altmış beş, lastiğiniz daha belinize göre. Mesela beliniz diyelim ki altmış, tekrar söylüyorum. Beliniz altmış ise kumaşınızı yetmiş yetmiş beş yapıp lastiği içine alıp lastiğin üstünden dikiş dikerek bu şekli verebilirsiniz. Evet, bu e, altı parçalı bir eteğimdi. Bunun videosunu çekmiştim. Kemerini tutmuştum. Çünkü arkadaş kemer tarifi istemişti. Bu videomda da bu isteği karşılamış bulunmaktayım. Beni takip edin. Sorularınızı Instagram'dan ve Facebook'umdan istediğiniz modelleri, tarifleri bana özelden gönderin. Sizlere videosunu bu şekilde çekip göndereyim.